Bugünkü videomuzun ismi Tom'du. Bakın arkadaşlar, Tom oyunu. Bayağıdır hiç oynamıyoruz. Hatırlarsanız şu P K X P K X'de hep tam güncelleme gelmişti. Şöyle. Ve şimdi şimdi de Tom oyunu oynuyoruz. Bak çok güzel. O da abone olmayı unutmayın. Abone olursanız çok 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 mutlu edersiniz beni. Konuşamadım ilk dakika. Bakın buraya şöyle koyalım. Tamam. Bu arada arkadaşlar bu Tom oyunu. Tom oyunu deldi. Seni de koymam gerek. Ya değişik değişik şeyler, hareketler yapıyor. Birlikte anlayamadım ben bunları. Sakın siz bunu yapmayın. Bunlar sadece böyle yapıyor. Ben bunu buraya koyayım. Bu da yesim yaptım işte. Bu da işte bir yesim. Biz de mi yesim? Oo, biz de yesim yap. Boya boya. Arkadaşlar çok iyi. Ne bu? Hmm. Ay ben de suyu boyadım. Yes. Bakın çocuklar sizin için ne yaptım? O oyunu bile yükledim. Ama sevmiyorum. Ama sizin için yükledim. Bu arada son attığım videoda iyi şeyler yapmıştım. Yanlış yeri boyadım. Bozuk yapmışlar oyunu. Bu da küçükken hep oynardım baba. Olsun böyle sarı yapalım. Çok zor arkadaşlar bu oyun. Ne ara zorlaştı ya. Oynuyordum ama bunu. Kırmızı dinozor yaptım ben. Siz hangi takımı tutuyorsunuz? Ben G S. Siz? Siz hangi takımı yaşıyor, şey yapıyorsunuz? Tamam, bu resim olsun. Tamam, bu resim böyle. Yes. Arkadaşlar otobüse gidelim. Yes. Arkadaşlar nereye gidelim? Bu. En sevdiğiniz renk ne arkadaşlar? Benim şey mavi.
Siz hangi Tom'u seviyorsunuz? Normal Tom mu? Hank mı? Yoksa Sarı Kedi mi? Yoksa Angela mı? Versus ben mi? Hangisini seviyorsunuz? <laughs> Prenses Hank. Burası. Yes. Nerede lan bu oyuncak? Oyuncağı bulamadım. Sen ne istiyorsun? Oğlum ben burada koymamıştım. Hadi bakalım. Sen burada oyna. Sen de. Sen yine. Hadi oğlum uyuma. Ne yapıyor lan burada? Bir tane de yapalım. Arkadaşlar ne kısmı yapalım? Bir kekle bir tane çikolata yapalım. Çikolata keki beslesin. Bakalım. Onu yeme hiç. Adam heykeli dönüştü. Yes. Angela artık heykel. O da nefes alamasını söylersin. Adam yemek istiyor. Şey söyleyelim. Tamam. Burada böyle küvet mi lan bu? Sonraki videomuzda da Tom iki oynayacağız. Tom iki çıkmış. Bu arada bu eski oyun. Ve Tom iki diye Tom bunun bu oyunun ikisi çıkmış. Bu oyunun ikisi çıkmış ve bu da bunlar büyük. Büyükler ve böyle evi yoklar. Küçük evleri var. Bu arada. Bu arada biz daha şey alamadık. Bu arada arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar verdik. Ne yapıyor? Ne bu? Ne sancak? Da sancak da sancak. Bakın arkadaşlar sancak. Bu arada aslında bu araba araba tekerleği değil mi plastiği? Arabanın tekerleğinin şeyi plastik şeyi. Bunlar yap. Adamlar bir tane kişiden çalmış buraya koymuşlar. Ağaç evi bile yapmışlar.
Hey. Çok farklı oyuncaklarım var. Aa. Reklam ismi reklamı. Yok hayır. Buzdolabı güzel. Ben şundan alsın. Bundan aldık bile. Evet, masası mavi kalsın. Bu ne? Aldım. Bu sağ üstte yazıyor. Para var. Abi ya hangisini alsam? yüz T L bir de şey var ama yüz T L çok pahalı olmadığını gösterdim aldım. Daha iyi görünüyor. Duvar. Oo, duvara bak. Abi ya duvarlar da böyle kalsın. O yatak. Ne bu? Oo, dolap. Dolap kesin kalmasın. Hmm. Yok, alayım. Aldım. Ben Mike. Bu ne? Çitler. Çitler rengarenk mi olsa? Rengarenk olsun. Daha iyi. Ne bu? Mor. Çok güzel. Bu ne? Bir. Bu kaç? Böyle yeşili çok sevmiyorum ama maviyi daha çok seviyorum. Abi ya dur arkadaşlar. İlk dakika reklam isteyeceğim. Reklam aslında bu böyle. Oha! Söylemiş. Yok ya ben daha iyisinden alayım. Hmm. Daha iyi. Paramız bitti. Hayır arkadaşlar paramız bitti. Bazı şeyleri yeşil yaptık. Ama bu arada arkadaşlar tatil, yaz tatilindeyiz. Tom neden böyle yukarı bakıyor? Rüyasına giriyor. Adamın uykusu gelmiş yani. Uykusu, uykun gelmiş, hoş geldin. Koyalım şuraya. Angela. Angela Hank. Angela Hank yukarı bakıyorlar. Uykuları. Aa. O zaman güzel bir şey şurada. Sonra şeyini şöyle banyo yapalım. Burada iki tane yer kaldı. Arkadaşlar. Burada burada bir dört, üç tane de e, kişi var ve burada Arkadaşlar bir Angela buraya yatacak. E o zaman iki, iki kişilik şey kalıyor. Ne? İki, iki kişi, iki kişi kalıyor. Düşündüğüm gibi bir tane kişi de Tom'la Angela'nın üstünde mi uyuyacak? Düşündüğüm gibi. Neyse onu da uyuyacağız. Öyle hatırlıyorum. Ben küçükken oynadığım için öyle öyle. Yan, yanlış da. Hele yanlış hatırlayabilirim ama doğru da hatırlıyorum. Ben Angela'yı oraya bırakmamış mıydım? Angela bitirmiş şeyini. Angela sen de uyu. Angela biraz oyun oynasın var. Ben biraz burada oyna. Paşam. Aa, bu ne lan? Ha, ben bunu hatırladım. Bundan kale yaptı. Bundan Yunus, Yunus yaptı. Uyu artık. Uyuyacağım. Uyuyacağım. Şimdi yarım saattir bunları bekleyeceğiz. Bir gün arası yapıp geliyorum. Arkadaşlar su uyandı. Sadece Angela uyandı. Angela tam bir salak.
Ben hazırım. Evet, aramaya başlayabilirsiniz. Tamam. Evet arkadaşlar, şu anda
Evet arkadaşlar, uzun süre bekledik ve buna uyandı. Bıktım artık. Ben çok sıkıldım. Ondan biraz video işledim. Biraz yemek alalım. Çikolata sekiz.
Havada yakaladım. Baba su su. Baba su su su. Bay bay su su su. Bay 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 bay. Her şey paralı ya. Oo, yemek yapıyor. Sen bir şey yap. Yemek için şey yap. Reklam işte. Bu arada bu ne? Angela burada yesim yapıyor. Angela. Burada şey yapsın. Daha iyi oldu. Çok iyi. Bu. Oh. Hadi sen orada bir kile et daha iyi. Oğlum burada ne yapıyorlar? Hank yemek yapıyor. Tom da ona yardım ediyor. Un yapıyor. Bu arada Hank. Bu arada bu simin ikinci sezonu gelecek. İkinci sezonda gelecek. Hı, alamıyoruz. Tom'un evi çok güzelmiş. Baksana. Artık ben bir şeye karar verdim. Ben gerçek hayatta su yatağı yapacağım bu Tom'un yatağını. Çok bakın arkadaşlar, çok keyifli bir yatağı besliyor. Güzelmiş. Tom ne yapıyor? Oğlum şu ayaklarına bakın. Yes. Yes. Dostluk kazandı. Çok kötü. Kötü bu arada, yakışmaz. Yakışmaz. İlk önce, ilk önce de bunu. Şimdi de bunu alalım. Tipine bakın. <laughs> Burası tip arkadaşlar. Tipine bak. Tipsiz. <laughs> Bu.
Adam biliyor. Popomda bir şey gösterme. Sony. Vay döverim. Tom nerede? Tom nerede lan? İyi. Ben çok aldım seni. Tamam lan. Bu oyun oynuyor. Oyun oynamak istiyor. Oyunu. Aa. Aa, Tom, Tom Rocky. Çok seviyordum. Abi ben su oyunu. Bu ne? He, ben bunu hatırladım. Yes. Abi çok kolay. Tamam. Çok iyiymiş o. Bunu şuraya yapmak istiyorum. Şuraya. Şuraya. Bunu buraya. Şuraya. Şuraya. Bunu buraya ve bunu da buraya. Kolay. Çok kolay. Arkadaşlar çok kolay yapıyormuş. bir, iki, üç, dört, beş. E bu da bitti. Bu kadar kolay mı yaptınız ya? Bu kadar kolay ki. Tom'un içi. Bu ne? Arkadaşlar bu ne? Hmm, yok ya. Arkadaşlar bakın ne oynuyor. Oynuyor. Lan Tom değil mi? Uykun ermiş. Hayır ben seni uykunla uyutacağım. Gel uyu. Banyo yapmak istiyorum. Banyo yap. Şimdi işi bitmiş. Uyumak istemiyor değil mi? Abi bu da uyumak istiyor. Sabahtan beri bekliyorum zaten. Sana de. Seni uyutayım. Senin yerin burası. Tom da buradan giderken. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve